Bize sorun var. Gözlerimizi kontrol edelim. Nereye baktığımızın hesabını yapalım. Müslümanlar hesap günü kolay geçmeyecek. Hesap günü var. Allah'ın huzurunda hesaba çekileceğiz. Allah gözün hesabını sorar. 500 yıllık ibadet eden birisi sadece bir tane gözün hesabını verememiş. Göz öyle bir nimet ki 500 yıllık ibadet bir tane gözün şükrünü karşılamamış. Öyle büyük bir nimet. Öyle büyük bir nimeti eğer sen haramda kullanırsan onun hesabı ağır olur. Biz zaten onun hesabını veremeyeceğiz ki. Bir de bunun azabı var yani. Bir de bunun cezası var. Dikkat etmek lazım Müslüman kardeşlerim. Allah Azze ve Celle hepimize yardım eylesin.
Amin.
Tabii şimdi biz böyle sohbetlere gelen cemaatleri anlatıyoruz. Sosyal medyadan işte paylaşılıyor videolar. İnsanlara ulaşıyor. Ulaştığı kadar. Allah'ın takdir ettiği kadar, Allah'ın nasip ettiği kadar insana ne yaparız? Ulaşırız. Çok insana ulaşmak mıdır mesele? Yoksa anlattığının tesiri olması mıdır mesele? Tabii ki anlattığının tesiri olmasıdır. Bir insanın anlattığının, konuştuğunun tesiri olması için evvela anlattığını yaşaması lazım. Mahmud Efendi Hazretlerimiz Kaddesallahu sırruhu, Rabbim şefaatlerine nail eylesin.
Amin.
Hocalara dermiş ki, sohbete çıkmadan önce anlatacağınız sohbeti, anlatacağınız vaazı evvela kendi nefsinize yapın. Kendi nefsinize kabullendirin, ondan sonra kürsüye çıkın, cemaate vaaz anlatın. Ki o zaman tesiri olur. Efendi Hazretleri niye sözü tesirliydi? Laz şivesiyle konuşan, hiçbir hitabet dersi almamış, diksiyon dersi almamış, tamamen doğal haliyle konuşan birisinin sözleri neden bu kadar tesir eder? Neden milyonlarca insan onu kalben onu bağlanır, onu sever? Onun dediklerini yapmaya çalışır. Vefatından sonra kitaplarını okur. Onun gibi olmaya çalışır. Onun gibi olmaya gayret eder. Neden? Neden biliyor musunuz? Çünkü ihlasından dolayı, anlattığını yaşadığından dolayı, hayatına geçirdiğinden dolayı, yaşamadığı hiçbir şeyi kürsüye çıkıp anlatmadığından dolayı, <coughs> Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetine tam anlamıyla ittiba ettiğinden dolayı, Rabbim ona rahmetiyle muamele eylesin.
Amin.
Ya o büyük Allah dostu. Öyleleri daha gelir mi ya? Öyle insanlar. Öyle insanlar gelmiş geçmiş mübarek. Evet. İşte öyle insanlar geldi geçti. Ondan sonra işte kürsüler kimlere kaldı değil mi? Ya. Onlar olsaydı da kürsülerde onlar olsaydı. Onlar olsaydı. Evet. Allah bütün ehl-i sünnet hocalarımıza, ölmüşlerine rahmetiyle muamele eylesin.
Amin.
Hepsinin mekanı cennet olsun.
Amin.
Evet Müslüman kardeşlerim, evet. Şimdi tabii biz bunları konuşurken, anlatırken, cemaate vaaz ederken aynı şekilde çocuklarımızı da güzel yetiştirmek, onları da düzgün ahlak üzere yetiştirmek gerektiğini söylüyoruz. Şu zamanda, ahir zamanda yaşıyoruz. Okuldaki müfredat maalesef İslami bir müfredat değil. Bir insan çocuğunu sadece öğretilen eğitim müfredatları, dersler, programlar, yapılan yıl sonu gösterileri, yapılan 23 Nisan gösterileri, bunlar çocukları tamamen ahlaksızlığa iten şeylerdir. Ve vallahi diyorum zerre kadar İslami değildir. Ne Allah razıdır, ne Resulullah razıdır, ne de Ehlullah razıdır. Okullarda yapılan 23 Nisan gösterilerinden, 29 Ekim gösterilerinden, okullarda ne yapılıyorsa 10 Kasım'ından tutun bilmem neyine, ne varsa hiçbirinden Allah razı değil, Resulullah razı değil. Zerre kadar rahmet yok, zerre kadar bereket yok. Kesinlikle İslami değil. Allah razı değil. Geçenlerde karşıma çıktı. Yani ilkokulda bir 23 Nisan'da gösteri yaptırmışlar bir okulda. Arkadaşlar, kardeşlerim çok af buyurun ama yani kızları böyle eğilmişler. Kız eğilmiş böyle. Dizleri üzerinde duruyor yerde. Erkek de onun arkasına geçmiş, ayakta duruyor. Ve bunu gösteri olarak sunuyorlar. Anne babaları da alkışlayarak izliyor. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Kızını o şekilde, o pozisyonda eğer beğenip de alkışlıyorsan adı ne olursa olsun gösteri diyorlar. Gösterisi bassın bunu. Böyle gösteri mi olur ya? Böyle ahlaksız, böyle namussuzluğu özendiren gösteri mi olur ya? 8 yaşında, 10 yaşında kızların düşürdükleri hale bakın. Allah o kıza sormayacak, onun ana babasına soracak. Onun ana babasına soracak Allah Celle Celaluhu. O kızın suçu yok. 8 yaşında çocuğa Allah hesap sormaz. O erkeğe de hesap sormaz, o kıza da hesap sormaz. Onu orada utanmadan alkışlayan, onunla gurur duyan, o namus kavramını yitirmiş, ahlak kavramını yitirmiş annesine babasına soracak Allah onun hesabını. O çocuğu Allah sana orada o rezilliği yapasın diye vermedi, tamam mı? O büyük nimeti Allah sana bundan dolayı vermedi. O çocuğun hesabını veremezsin sen. Veremezsin. Ama bunlar sorsan çağdaş. Onlar çağdaş. Onlar aydın insanlar. Onlar çağdaş insanlar. Medeni insanlar.
Biz bunları savunmadığımız zaman çocuklarımızı 23 Nisan'a göndermeyelim. Bak bu programları yapmayın. Bu gösterilere katılmayın. Allah düşmanlarını kahraman diye ilan edilen programlara gitmeyin. Ayakta saygı duruşu durmak caiz değildir. Durmayın. Dediğimiz zaman biz yobaz oluyoruz. Biz gerici oluyoruz. Biz bölücü oluyoruz. Ya ne alakası var kardeşim? Ne alakası var? Kur'an'da yeri mi var? Sünnette yeri mi var? Allah razı değil, Resulullah razı değil. Bir hoca kürsüye çıktığı zaman bunları konuşmayacak, ne konuşacak? İnsanlara bunları anlatmayacak, ne anlatacak? Tamamen rezillik. Başka hiçbir şey değil. Tamamen rezillik. Bunlar işte bu çocuklar yetişecek. Bunlar yarın ümmeti Muhammed'e bunlardan fayda mı gelecek yani? Bunlar faydalı insan mı olacak ya? Kız yurdunu boşaltıyorlar. Kız yurdunu boşaltıyorlar. Bir oda dolusu sigara izmariti çıkıyor. Karton karton bira şişeleri çıkıyor. Oyun kartları çıkıyor. Kız yurdundan. Bunlar okuyacak. Bunlar yarın anne olacak ya. Bunlar okuyacak. Bunlar yarın evlenip anne olacak. Çocuk yetiştirecek. Bunlar okuyacak da ümmete faydalı olacak. Doktor olacak. Bilmem mühendis olacak. Bilmem avukat olacak. Yani ahlak yok yok. Yok. Maalesef. O yüzden Müslümanlar, ben de siz de çocuklarınıza sahip olun. Allah için uyarıyorum. Önce kendi nefsimi uyarıyorum. He. Yanlış anlamayın. Önce kendime söylüyorum şu sözü. Çocuklarımıza mukayyet olalım. Zaman ahir zaman. Zaman bozuk zaman. Çocuklarımıza sahip olalım. Vallahi hesabını veremeyiz. Allah diyor ki Estaizu ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum naran. Ey benim iman eden kullarım, kendinizi ve çocuklarınızı, ailenizi, karınızı, çoluğunuzu, çocuğunuzu diyor ateşten koruyun. Cehenneme düşürecek amellerden koruyun onları. O istese de gönderme. O istese de alma. O istese de giydirme. O istese de yedirme. Allah diyor ki ku enfusekum ve ehlikum naran. Ateşten koru diyor, ateşten. Cehennemin ateşinden koru diyor Allah. Hanımın istese de sen hayır diyeceksin. Kur'an'a uymuyor. Çocuğun istese de evladım hayır, Resulullah razı değil diyeceksin. Dinimizde bunun yeri yok diyeceksin. Bunu diyeceksin, dememiz lazım. Nefsimize ağır da gelse, belki yeri gelecek tartışma bile olabilecek. Ama Allah ve Resul buyruğu neyse o diyeceksin. Allah bana emrediyor. Aile reisi olarak, kavvam olarak erkeği Allah seçmiş ve Allah erkeğe emrediyor. Aileni, karını, çoluğunu, çocuğunu cehenneme düşürecek amellerden koruyacaksın. Bu senin vazifendir. Eve helalinden rızık getirmek nasıl vazifense, 5 vakit namazı muazzam olarak kılman nasıl vazifense, Ramazan orucu nasıl farzsa, çoluk çocuğunu, hanımını kötü işlerden, kötü amellerden korumak aynı şekilde farzdır. Allah'ın emridir. Allah bunu becermeyi nasip eylesin.
Amin.
Onlar isteyebilir.
Akrabamın düğünü var. Hayır. Gitmeyeceksin. İslami tertip, İslam üzere tertip edilmeyen düğünlere gidemezsin diyeceksin. Ben seni göndermem. Amcasının oğlunun düğünü var. Gidemezsin. Teyzemin kızı evleniyor. Kuzenim. Nişanı var. Nerede? Çalgılı, çengili, hoplamalı, zıplamalı. Gidemezsin. Sen de gitmeyeceksin. Hanımını da göndermeyeceksin. Çünkü Allah razı değil.